Hukuk mesleklerine giriş sınavı. Özellikle yargıda kaliteyi artıracak önemli bir husus olarak görüyoruz. Avukatlarımızın yıllarca konuşulan avukatlık sınavı artık 2024 yılından itibaren gelmiş oluyor. Avukatlık stajına başlayabilmek için öncelikle hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanmak gerekiyor. Yine artık hakim ve savcı adayı yok, hakim ve savcı yardımcılığı var. Hakim ve savcı yardımcılığı sınavına girebilmek için de öncelikle hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanmak gerekecek. Bu da bir hukuk fakültesi sonrası bu sınavlara girerken ya da avukatlık stajına başlarken bir ön eleme olmuş olacak. Bunun da kaliteyi artıracağını düşünüyoruz. Yine hakim ve savcı yardımcılığı müessesesini çok önemsiyoruz. 2024 yılından itibaren uygulamasına başlıyoruz. 23-24 Aralık tarihinde ilk sınavı gerçekleştiriyoruz. 1000 hakim ve savcı yardımcısı alacağımızı Sayın Cumhurbaşkanımız açıklamıştı. 23-24 Aralık'ta sınavını gerçekleştireceğiz. 100'ü avukatlıktan geçiş, 100 idari yargı olmak üzere 800 adli yargı, toplam 1000 hakim ve savcı yardımcımızın sınavını gerçekleştirdikten sonra da artık sınavı kazandıkları andan itibaren hakim savcı adayı değil, hakim savcı yardımcısı olarak göreve başlayacaklar. Hakim savcı stajında, adaylık stajında 2 yıl süren bir çalışmanın sonunda mesleğe kabul ediliyorlardı. Artık 3 yılın sonunda mesleğe kabul edilebilecekler. 1 yıl akademide eğitim, 2 yılda tecrübeli hakim ve savcılarımızın, burada çok sayıda tecrübeli hakim ve savcılarımız var. Onların yanında bir usta çırak ilişkisi şeklinde çalışarak inşallah mesleğe hazırlanmış olacaklar ve o hazırlıklarının neticesinde de Hakimler Savcılar Kurulumuzun takdirlerine bu arkadaşlarımızı sunacağız ve mesleğe kabul edilmiş olacaklar.